El Amarna kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün bir derece videosuyla daha sizlerleyim. Ormanda Gragas oynayacağız arkadaşlar. Ne alsam bilemedim ya şu an. Karşımızda da çok tank var biliyor musunuz mu? Şöyle bir şey alayım, hareket hızı olsun. Şöyle. Red başlayacağım ya da blue başlayayım ya. Camille daha şey yapar. Blue başlayayım, direkt bota bir gank atarız. Gragas attım mı acaba ben kanala, hatırlamıyorum ama Gragas'ı iyi oynarım arkadaşlar. Bu bu hesap şu an West'te West'te deniyoruz bakalım. Ee, Gragas'ın pas pasifinden hemen yeteneklerinden bahsedeyim. Çok basit zaten. Pasifi şey oluyor. Gragas sekiz saniyede bir yetenek kullandıkça e, canına oranla, yani to total canına oranla can yeniliyor. Şimdi bakın. Şöyle vuruyor, vuruyorum. Blue bana vurdu. Bakın şimdi. Can yeniledim. Ee, W'su demin yaptığım şeydi. W'sunu hemen bahsedeyim hazır açıkken. Böyle elindeki şeyi içip, tabi pasifi beklemem lazımdı. Size anlatmak için erkenden şey yaptım ama. Fıçısından içip böyle hasar azaltma kazanıyor ve ilk vuruşu böyle ekstra hasar verip belli küçük bir alana vuruş sağlıyor. Q'su şu fıçı yuvarlama. Fıçıyı atıyorsunuz. Bu fıçı yerde kaldıkça hasar kazanıyor ve belli bir zamandan sonra patlıyor gördüğünüz gibi. E'si e, göbek darbesi. E'si ile beraber ileri atılıp şey yapıyor. Ee, küçük bir alana bir saniyelik sersemletme uyguluyor. Arkaya savuruyor ve hasar veriyor. Bu duvardan geçebiliyor e, şey yeteneğiyle. E yeteneğiyle duvarlardan geçebiliyor arkadaşlar. Ultisi de kocaman bir alana fıçı fırlatıp, yani şu alana fıçı fırlatıp e, çarpan rakipleri fıçının aksi yönüne savuruyor. Böyle arkadaşlar Gragas. Orman dönmesi falan rahattır Gragas'ta. Yeni ormanda oynamadım. Yalan söylemeyeceğim şimdi. Bota gank atacağım dedim ya, bizimkilerin kesesi geldi adama. Güzel, şikayetçi değilim. Ee, şimdi Q'yu attık burada. Bekliyorum. Bu yandan girmek daha mantıklı buraya, görüyorsunuz. Küçük bir hasa şey küçük bir alana şey yapıyor. Alan hasarı veriyor. İçtim W'yu. Yine aynı şekilde. Botu kestiler ya. Boşuna döndük biz buraya. Yone'nin canı full. Ama gidebiliriz aslında oraya. Zeki gördüm.
Flash atabilirdim aslında. Kötü oynadım ben burayı. Keşke devam etmesen orayı. Yeteneğim yok çünkü. Sen benden de kötü oynadın güzelim burayı. Ya çok kötü oynadım be Yasuo be. Diyecek laf yok yani. Bakalım böyle arkadaşlar şimdilik. Biraz odaklanayım oynayayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Burada ölmeyeyim de ben şimdi. Hemen bir reset alayım. Ürünü göstereyim. Ben Yıldırım'la oynuyorum Gragas'ı. Çok farklı şekillerde oynayanlar var açıkçası. Bir de Luden oynuyorum ben Gragas'ı. Şöyle hızlı bir şekilde yukarıya gidelim. Scuttle'ı zaten aldı o adam. Gideyim kurbağamı alayım, kurdumu alayım, kuşları alayım. Bir de şey, e, bir de şey, e, şöyle bakın şimdi. Bu buradan çarpıyor ama e, buradan vuramıyorsunuz Gragas E'siyle oradaki camp'e. Buranın şeyi birazcık daha küçük, dar yani. Tabi burayı buradan almak mantıklı değil. Çünkü camp'ler alındığı sıraya göre doğuyor ya. Önce bunu kesmem lazımdı ama onu size göstereyim diye şey yaptım. Direkt smite atacağım bunu. Bizim Yasuo çok kötü oynadı orayı ya. Ben flash atmamışım iyi ki. Flash atsaydım E tuttururdum şeyi ama. Bu adam altı oldu, ona ben gözükemem, kusura bakma. Gidersen beni ultiye alır ki zaten Camille ultiye aldı. Ona yapacak bir şeyim yok. Senin onu kesebiliyor olman lazım. Şu ejderi deneyeyim bakayım alabileceğim mi? W'm bir de ha böyle bir şey varmış burada. İyi adamı gördük. Bunu ben çaldırır mıyım? Çaldırırım bence. Ne diyorsunuz? Nami'nin gelmesi lazım.
Tamam. <laughs> Ya sabır ya. Uyuyorlar ya. Yemin ederim uyuyorlar ya. Uyuyorlar. Yemin ederim uyuyorlar ya. Seda Sayan gibi bağıracağım şimdi uyuyorsunuz diye. Yemin ederim ya. Adam şunla aldı ejderi ya. Şunla yüz yirmi üç vurmuş anasını satayım totalde. Şunla aldı yani ejderi. Helal olsun, ne diyeyim ya. Dönüp ejdere vurmuyorlar. Korumayacağım o kuleyi ya. A F K orman ağlayalım biraz. Bu nedir ya? Zaten öldüm aptal Smite'ın can verme şeyini kaldırdıkları için. Orman dönüp şey yapmaya çalışacağım. Orman dönüp güçlenmeye çalışacağım. Gragas çok güzel güçlenen, zamanla çok güzel güçlenen bir şampiyon. Zac bota gidecek muhtemelen. Tamam, middeymiş. Burayı oynayabiliriz. İtin şurayı.
Beklemesi lazımdı benim girmemi. Şu adamı kesebilir miyim? Kalkan yayı yok. Keserim belki. Güzel oynamam lazım ama. Mordekaiser orada. Biliyordum onun orada olduğunu ama öleceğim muhtemelen. O köyü bir daha vuramazsa ölmem. Yavaş olur musun anasını satayım? Biraz yavaş koşar mısın? Gerizekalı aptal karakter. Direkt ayakkabı almış sapık. Ölmemem lazım benim. Şu stackleri korumam lazım. Stackleri korur da Mejai'ye dönersem iş yaparım. İkinci E maxlıyoruz. Kemir'le şeye, Kemir'le şeye eziliyor olman yeterince bir rezalet zaten senin için Mordekaiser'a. O yüzden çok konuşma. Kolsuz köpek. Yani o senin için yeteri kadar bir utanç. Adam daha base atmadı base. Adam daha base atmadı base. Kalan canına bak, iki canın kaldı kolsuz köpek. Bunlar ejdere girecek. Hatta ejderde bile olabilirler ama umurumda değil. Bunlar düşünmüyorsa ben niye düşüneyim? Takım düşünecek onu. W'su var mı bunun?
Vur bakalım nasıl vuruyorsun ya. Bir görelim hasarını Lucian. Sabahtan beri kill alıyorsun. Vur. Vur. Sonunda. Buraya oynayasım yok. Yasuo gelmiyor ya. Güzel bir kill çaldık. Gerçi ölmeyecekti de. Şurayı hızlıca dönüp base atacağım. Luden'e ayakkabı yazacağım. Üst ormanı döneceğim sonra. Belki Mordekaiser'a giderim. Ejder yok zaten. Üst ormana gideyim. Bir üst ormanı döneyim. Bir tane de kontrol totemi alalım. Başta kötü oynadım. Ejder'i çaldırdım. Aslında orada kötü de öldüm ama yani takım da bir şey yapmadı açıkçası. Yapması gerekeni. Şöyle Q'yu atıyorsunuz önce. Camp'i almak için. Q çünkü şey oluyor ya. Direkt böyle laps diye hasar veriyor. Bir de Q yerdeyken o Q'nun bekleme süresi gidiyor yani. Bakın ikiden dönüyor. Normalde iki saniye değil tabi, tahmin edebileceğiniz üzere. O mayalandıkça yerde. Flash atmama gerek yoktu muhtemelen ama adamın üstünü istemedim çünkü üstünde şey var. Ekstra para var. Mordekaiser'ı gördüm burada. Buna vururum ben bu saatten sonra bu arada.
Şu alameti alalım bir. Zac bunlara bayılıyor çünkü. Niyeyse hiç de sevmem şu alameti almayı. Ama kulede kuledir yani. Bir kulede bir kuledir. Mordekaiser'a tapa yine gideceğim. Şuna bir şey deneyelim ya. Combo. Ölmesi lazım onun. Güzel. Şöyle canını götüreyim de. Şu kırmızı nokta şeyin, Mordekaiser'ın olduğu yer. Güzel. Adamı da kurtardık. Hatta şöyle yapayım. Ejder'e kırk beş saniye var. Hemen şey yapacağım. Şu kurbağayı alacağım. Reset alıp Ejder'e gideceğim. Bir de Lich Bane alırım ikinci eşya muhtemelen ya. Ben çok seviyorum Lich Bane'la Gragas oynamayı. Hem hareket hızı olsun hem şey. Sağa sola daha hızlı gidebilmek olsun. Lich Bane'a gideceğim. Daha sonra da Mejai Zhonya da yapabilirim. Şey de yapabilirim. Direkt Rabadon'da gidebilirim. Şöyle aldım şu ikisini. Hareket hızım, bakın zaten ründen de hareket hızını aldım. dört yüz bir ile koşturuyorum şu an. Gragas için gaya, gayet şeydir yani, iyidir dört yüz bir koşma. Bunlar başlamış. Neyse. Vur oğlum kurt. Vur oğlum şuna.
Acele etmiyorum ultimi atmak için. Ah o Yasuo ölecek. Kuleyi aldık ama. Yone sakin ol. İyi kesemedi adamı. Zac'in E'sini bozabiliyorsunuz bu arada E'nizde. Şu şekilde. Yapmıyorum ben bunu ama. Bilmediğimi falan sanıyor muhtemelen. Şimdi bin. Biraz şunun ormanını alayım. Görüyorsunuz ne kadar çok. Hiçbir şey yapamıyordum mesela. Gittim ejderde falan öldüm ama çok çabuk şey yapıyor bu karakter, güçleniyor. Eğer ki şey yapmazsanız. Farm yapmayı bırakmazsanız. Seninle işim yok benim, hiç gözüme gözükme. Biraz para şey yapmaya çalışıyorum. Mejai ile bununkini biriktirmeye çalışıyorum ama bir tık sıkıntı. Biraz o yüzden orman döneceğim A F K. İkisini birden alıp geleceğim. Hem Mejai'nin hareket hızından faydalanacağım hem şeyin bayağı güçlü olacağım yani. Teklerim. bin iki yüz elli, bin elli, iki bin üç yüz falan para lazım. Bu ikisi demek o da. Tabii bu ikisi üç yüz küsür vermeyecek ama.
bin on beşmiş zaten bu da. Hemen dönelim. Yapacak bir şey yok. Alabileceğim başka bir şey yok çünkü. Bekleyeceğim yirmi gold. Gold. Şu an bayağı güçlüyüm aslında. dört yüz kırk yedi ile koşturuyorum. Beklemesi, e, bekleme süresi deyip duruyorum şuna. Yetenek hızım da gayet iyi. Şu kuleyi şey yapmaları lazım aslında. Şu barona girsek. Ha bir de E'nin bir özelliği daha var. E'ye eğer bir şeye isabet ettirirseniz süresi kısalıyor. Ne kadar verdiğini hatırlamıyorum şu anlık ama. Ne kadar verdiğini hemen okuyalım. üç saniyeymiş birine çarptırdığımda. Tam güzel arkadaşlar. Çok uzun sürmesin. Bitireyim ben bu oyunu buradan. Böyleydi. Bu da bir Gragas maçıydı. Başta epik bir ejder çaldırması yaptık ama. Yani olur öyle şeyler arada ya. Ağlarız mağlarız, hiç önemli değil. Bakalım kaç L P verecek. Bu hesap platin birdi aslında ama o kadar çok trolledim ki bu hesapta. Flame'ler onlar bunlar. Şey oldu. Düşmüştü. Platin iki yirmi iki L P'yiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.